İsrail medyası Bayraktar Kızılelma insansız hava aracını kullanarak Türkiye'ye karşı yeni bir provokasyon gerçekleştirdi. İsrail, Filistin ve Lübnan'da sivil halka yönelik saldırılarına devam ederken psikolojik savaş alanında da sinsi kampanyasını sürdürüyor. Bu kapsamda İsrail, Türkiye aleyhine yürüttüğü algı operasyonlarına bir yenisini daha ekledi. Netanyahu hükümetine yakınlığıyla bilinen İsrail Kanal 14 televizyonu, Türkiye'yi hedef alan bir provokasyona imza attı. Kanalın Lübnan semalarında şüpheli hava hedefleri tespit edildi başlıklı haberinde Bayraktar Kızılelma'nın görseli kullanıldı. Türkiye'nin yeni nesil mürettebatsız savaş uçağı Kızılelma fotoğrafının bilinçli olarak seçildiği belirtildi. Baykar tarafından üretilen Kızılelma'nın seri üretimine başlanırken 2026 yılında daha yüksek bir üretim kapasitesine ulaşması öngörülüyor. Henüz savaş alanında kullanılmayan Kızılelma'nın İsrail'de oluşturduğu korkunun bir yansıması olarak değerlendirilen bu haber, Tel Aviv medyasının yalan haberler zincirinin son halkası olarak kaydedildi. Bayraktar Kızılelma'nın TC-ÖZB 3 kuyruk numaralı 3. prototipi ilk uçuş testini başarıyla gerçekleştirdi. Üretim prototipi olan Bayraktar Kızılelma PT-3, Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne Temmuz ayı içerisinde intikal ettirildi. Burada prototip önce emniyet bağlarıyla motor çalıştırma testini geçti. İlk uçuşa yaklaşırken otomatik taksi testleri, koşu testleri ve teker kesme testleri başarıyla tamamlandı. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme faaliyetleri tüm hızıyla devam ediyor. Bu kapsamda ilk prototiplerden elde edilen tecrübeler sayesinde üretim prototipinde önemli değişikliklere gidildi. Yapısal iyileştirmelerin yanı sıra aviyonik mimarisinde geliştirmeler yapıldı. Entegrasyonu başarıyla tamamlanan art yakıcı motor alternatifiyle uçuş gerçekleşti. Güçlü yeni motoruyla ses hızına yaklaşacak olan Bayraktar Kızılelma, aerodinamik iyileştirmeler sayesinde yüksek hızlarda çok daha iyi manevra yapabilecek. Sahip olduğu AESA radarıyla kazandığı yüksek durumsal farkındalık sayesinde ise en zorlu görevleri icra edebilecek. Ayrıca Kızılelma'nın A, B ve C versiyonları olacak. C modeli çift motorlu tasarlanacak. Çift motorlu Kızılelma'dan da bahsedelim. Silahlarının tamamı hava hava gövde içinde taşınacak. Kızılelma C modelinde TF-10000 art yakıcı turbofan motoruyla 20.000 libre güce ulaşacak. Yani Kızılelma C, TF-10000 motoru sayesinde süpersonik hızda olacak. Askeri uçak motorları kritik öneme sahip. Yerli motorun alt sistemlerindeki birçok noktanın imalatı da yerli ve milli olacak. TEİ yerleşkesinde farklı çeşitlerde askeri uçak motor üretimi çalışmaları yapılıyor.